Lunalı pratik tariflerden omlete yepyeni şık bir sunum. Sebzeli omlet. Malzemelerimiz: 2 adet yumurta, 2 yemek kaşığı su, 1 çay kaşığı tuz, 1 tutam taze karabiber, 3 yemek kaşığı ince doğranmış taze kişniş, 1 yemek kaşığı luna. Sebzeler içinse 1 çay kaşığı zencefil, 200 gram çalı fasulyesi, 1 adet havuç, 1 çay bardağı konserve mantar, 1 adet ince doğranmış kırmızı biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 tutam karabiber, 1 yemek kaşığı acı sos, 2 yemek kaşığı luna. Omleti hazırlayarak başlıyoruz. Yumurtaları, suyu, 1 çay kaşığı tuzu, 1 tutam karabiberi, 3 yemek kaşığı taze kişnişi bir karıştırma kabına alıp güzelce çırpıyoruz. Ardından 23 santimlik bir tavada 1 yemek kaşığı lunayı muhteşem kokular eşliğinde eritip içine omlet karışımımızı döküyoruz. Arkalı önlü pişirdikten sonra kenara alıyoruz. Omletimiz soğurken biz de sebzelerimize geçelim. Geniş bir tencerede 2 yemek kaşığı lunayı eritip rendelenmiş zencefilleri kavuruyoruz. Sırasıyla fasulyeyi, havucu, mantarı, kırmızı biberi ekleyip sebzeler yumuşayıncaya dek pişiriyoruz. Son olarak da 1 çay kaşığı tuzu, 1 tutam karabiberi ve 1 yemek kaşığı acı sosu ekleyip karıştırıyoruz. Bu arada soğuyan omletimizi rulo şeklinde sararak erişte kalınlığında dilimliyoruz. Sebzelerimizi tabağa alıp üzerine omletleri ekliyoruz ve işte şık sunumu ve damağınızda bırakacağı unutulmaz lezzetiyle sebzeli omlet servise hazır. Afiyet olsun.